Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Profesör Doktor Gökhan Atılgan'la birlikteyiz. 1 Mayıs'ta Atilla Aşut'la birlikte yazdığı Türkiye İşçi Partisi Radyo'da Proletaryanın Büyülü Kutusu adlı kitabı konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mesut, çok teşekkürler.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Sağ olasın, seni gördüm daha iyi oldum. Sen de iyisindir umarım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Benim hafta sonum yoğun geçti. Gökhan Hocam, kitabı okumakla geçirdim hafta sonu. Gayet güzel bir kitap olmuş. Ellerinize sağlık. Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Şuradan başlamak istiyorum. İthaf sayfasını 3 kadına ayırmışsınız. Buradan okuyayım. Devlet Radyosu'ndan Türkiye İşçi Partisi adına emekçi halka seslenen 3 kadına: Şekibe Çelenk'e, Nazife Cemgil'e ve Behice Boran'a. Buradan başlayalım isterseniz hocam. Neden böyle bir giriş seçtiniz? Dinliyorum.
Hay hay Mesut, böyle başlayalım. Bu kitap 1960'lı yıllarda geçiyor kitabın hikayesi ve o yıllarda hem Türkiye siyaseti hem de sol siyaset çok eril bir özellik gösteriyor. O burjuva partilerinde kadın siyasetçiler neredeyse yok denecek düzeyde. Olanlar da o partilerde etkin olan kadınlar da yetenekleriyle, özverileriyle, gözü peklikleriyle, işte sıra dışı özellikleriyle değil de birinin yakın olmaları nedeniyle veyahut da işte orada bulunmalarının partiyenin görünümüne bir renk katacağı düşüncesiyle genellikle bulunuyorlar. Partinin kamusal yüzü olmak bakımından da neredeyse hiç şansları yok. Öyle devlet radyosundan burjuva partileri adına konuşan kadın siyasetçilere neredeyse hiç rastlayamıyoruz. Ama Türkiye İşçi Partisi öyle değil. Üç tane çok çok önemli kadın figür. Bunlardan birisi Şekibe Çelenk, birisi Nazife Cemgil ve birisi Behice Boran. Türkiye İşçi Partisi'nin yönetici organlarında yer alıyorlar. Kahve toplantılarına katılıyorlar, köy gezilerine gidiyorlar, fabrikalarda konuşmalar yapıyorlar, seminerlerde konuşuyorlar, mecliste etkinler ve radyoda konuşuyorlar. O yılların dünyasında, 1960'lı yılların dünyasında kadınların mücadelenin, siyasetin her alanında böyle etkin olmaları ve dimdik olmaları müthiş bir şey. Ve bunu ancak sosyalist bir parti başarabilirdi. Sosyalist bir parti, bir işçi sınıfı partisi ancak böylesi kadın siyasetçiler doğurabilirdi. Evet, tip de tabii bunu yarattı. Bu bir sosyal olay. Bu çok önemli.
Buna vurgu yapmak istedik. Öbür taraftan da her birinin de şahane özellikleri var. Bunlar abidevi karakterler. Şekibe Çelenk'i düşünelim. Bütün 60'larda, 70'lerde, 80'lerde, işkencehanelerde, mahkemelerde bütün devrimcileri polise karşı, devlete karşı koruyan, kanat geren, destekleyen ve herkesin, bütün devrimcilerin Şekibe ablası olabilmiş bir karakter. Nazife Cemgil hem çok yetenekli bir öğretmen, hem çok yetenekli bir yazar, hem çok yetenekli bir hatip. Öbür taraftan da Türkiye'nin gelmiş geçmiş en parlak gençlerinden birisinin, devlet tarafından katledilmiş gençlerinden birisinin annesi, Sinan Cemgil'in annesi, oğlunu devrimci mücadelede, sosyalist mücadelede kaybetmiş bir anne. Behice Boran hem bilim insanı kimliğiyle hem siyasetçi kimliğiyle çok çok önemli bir insan. Tabii ki önemli bir kadın. Türkiye'nin ilk parti kadın genel başkanının olmasının yanı sıra bu sosyalist mücadelenin kahırlarına da göğüs germiş, dirayetli, dirençli, müthiş bir uzun yol yolcusu. Şimdi bu üç kadın da bizim kitabımızın konusu olan radyo konuşmalarında çok etkili bir şekilde yer aldıkları için biz onların önünde saygıyla eğilerek başlamayı çok yerinde bir davranış olarak gördük. Doğru yaptığımızı düşünüyorum.
Hocam kitabın içinde 4. bölümdeydi yanlış hatırlamıyorsam radyo konuşmaları. Buraya değineceğiz zaten. Üç kadının da burada önemli konuşmaları var. Peki kitap yazma fikri nasıl oluştu? Kitabın hikayesi nasıl oluştu? Ses kayıtlarını elde etmişsiniz, bildiriler var, yazılar var. Kitabı okurken bir taraftan da düşündüm tabii, çok meşakkatli bir iş. Zorluklar yaşadınız mı? Bu süreçten biraz bahseder misiniz bize?
Evet, valla Mesut, bunu ben de anlatmak isterim doğrusunu söylemek gerekirse. Kitap fikri, kitabı birlikte hazırladığımız Atilla Aşut'la, Atilla abiyle ayrı ayrı fikirler olarak doğmuş zihnimizde. Ben hep bu kendi çalışmalarımda söyleşi yaptığım eski sosyalistlerden TİP'in radyo konuşmalarının, 60'lardaki radyo konuşmalarının siyasette çok etkili olduğunu, insanların o radyo konuşmalarını tesadüfen dinleyerek sosyalist mücadeleye katıldıklarını hep dinlemiştim ve zihnimde canlandırmıştım. O nasıl büyülü bir şey ki bir insan durup dururken bir radyo konuşması dinliyor ve bütün hayatı değişiyor. Hep böyle zihnimi kurcalayan bir şeydi. Acaba nasıl oldu da böyle oldu diye. Sonra bir gün dedim ki yani bunlar, bu konuşmaları derlemek, toplamak, kayıtlarına ulaşmak ve okuyucuya topluca sunmak mümkün olamaz mı acaba? Bu fikir aklıma geldiğinde de gözlerim parıldadı. Hatta kitabın adını da tam o gün, o sırada belirlemiştim. Proletaryanın Büyülü Kutusu benim için çok büyülü bir hikaye olduğu için.
Bu fikrin peşinden gitmeye başladığımda Atilla abinin de, Atilla Aşut'un da böyle bir çalışma hazırlığı içinde olduğunu öğrendim. Ve tabii bizim yollarımız orada kesişti, birleşti. Bu <clears throat> birlikte yürüttüğümüz bir çalışma olarak ortaya çıktı. Ama tabii benim peşinde olduğum şey önce kayıtlardı. Ses kayıtlarına ulaşabilir miyiz? Bunun çok kolay olacağını düşünüyordum. İşte Ankara Radyosu'na giderim, oranın arşivinde kayıtlar vardır, alırım diye düşünüyordum. Ama ne kadar iyimser, ne kadar safiyane bir düşünceymiş. Peşine düştüğüm ses kayıtları sosyalist bir partinin hatiplerinin ses kayıtları. Aradan kaç tane darbe geçmiş, partiler kapatılmış, liderler tutuklanmış. O konuşma kayıtları Ankara Radyosu'nda bırakılır mı? Tabii ki bırakılmamış. Ankara Radyosu'ndan elim boş dönmedim ama. Şimdi burada ilk kez galiba bunu söyleyeceğim. Orada iki tane önemli kayıt buldum ama o kayıtların varlığından haberdar değildim. Bu kayıtlar 1961 Anayasası için yapılan referandumda Türkiye İşçi Partisi adına Kemal Türkler'in, unutulmaz işçi lideri Kemal Türkler'in ve bir sendika emekçisi olarak tarif edebileceğimiz Sina Pamukçu'nun tip adına yaptığı konuşmalar. Anayasa referandumda tip sözcülerinin konuşma yaptığına ilişkin bir bilgiye ben yıllardır hiç rastlamamıştım. Tip üzerine çok önemli çalışmalar var. Bunların hiçbirinde bir dipnot olarak bile görmemiştim. Bir baktık ki yani tip sözcüleri referandumda partiler adına konuşmuşlar. Bunların hem kayıtlarına hem de dolayısıyla metinlerine ulaşmış olduk. Bu çok çok önemli bir gelişme bence. Okurlarımız karekod aracılığıyla her iki konuşmayı da hem dinleyebilecekler hem de metin olarak okuyabilecekler. Ama diğer kayıtlara ulaşamadım. Fakat TÜSTAV'ın, Türkiye Sosyal Tarih Vakfı'nın arşivinde 4 tane konuşmanın kaydının olduğunu biliyordum. Ses kaydının olduğunu biliyordum. TÜSTAV bizi bu araştırma sırasında salgın koşullarına rağmen müthiş bir şekilde destekledi. Kendilerine ne kadar teşekkür etsek azdır, başta Erden Akbulut olmak üzere. Oradan 4 kaydımızın da olduğunu düşünüyordum. İşte 2 tane de Ankara Radyosu'ndan ben buldum. Toplam 6 kayıt ama diğerlerine ulaşamıyoruz. Ve biz böylelikle kitabı hazırladık. Sonuna geldik. İşte kare kodları arkadaşlarımız Yordam Kitap'tan çıkardılar. Kitabın provalarını yaptık. Ve ben tabii kitabın provaları sırasında kare kodlar çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye test etmek istedim. Test ettim ve o TÜSTAV'dan aldığımız konuşma kayıtlarının kısa versiyonları var. Hemen TÜSTAV'ı aradım ve uzun versiyonları istedim. Ama uzun versiyonlar TÜSTAV'da yok. Çünkü TÜSTAV dijital arşivciliğe geçerken o konuşmaların uzun versiyonları bir şekilde kopyalanamamış. Burada tabii yine Erden abi her zamanki sorun çözücülüğüyle devreye girdi ve o kayıtları yapan kişinin oğlu olan Oğuz İnandı'yı buldu ve Oğuz İnandı kuryeyle kaseti Erden abiye yolladı. Erden abi bana yolladı. Tabii ben kaset olarak biliyorum. Kaset elime geldi. Ben tabii bunu stüdyoya götürdüm. Orada açtık ki bu bir kaset değil. Çünkü kaset 1970 yılında yaygınlaşmaya başlayan bir teknoloji. Daha kaset teknolojisine geçilmemiş. Düşünebiliyor musun Mesut? Elimde kocaman bir bant var. Bant işte 60 yıl ya da 55 yıl öncesine ait bir bant. Bir depoda 55 yıl boyunca beklemiş. Yer yer hasar almış. Ondan sonra meslektaşlarımız, öğrencilerimiz hemen o bantı çalıştırabileceğimiz makinayı bizim müzeden çıkardılar, getirdiler. Müzeden çıkartılmış bir makinede bant dönmeye başladı. Şimdi ben de kitap...
Bu İLEF'te oluyor değil mi hocam?
Efendim?
İLEF'te mi oluyor bu?
Evet. Sonra ben bu çalışmayı yaparken işte bu masada geceler boyunca çalışmıştım ve hep böyle elimi masaya vururdum. Ah derdim, Hamdoş'un ses kaydına da ulaşabilseydik o zaman ne kadar şahane olabilecekti der idim. Böyle pencereden bakar hayal ederdim o konuşmayı dinleyebildiğimi. Kendim de dinlemeyi çok isterdim. Sonra biz orada, bu arada TÜSTAV'ın önceden var olduğunu zannettiğimiz kayıtlarında Hamdoş'un konuşması yoktu tabii. Sadece Yaşar Kemal'in, Çetin Altan'ın, Can Yücel'in ve Tarık Ziya Ekinci'nin konuşmaları vardı. Ben götürdüm, hocalar bantı tamir ederken çevirdiler, tersine çevirdiler, düzüne çevirdiler. Bant dönmeye bir başladı ve Hamdoş konuşuyor. Yani Hamdoş'un kaydının olduğunu, var olduğunu ben de bilmiyorum, Erden abi de bilmiyor, TÜSTAV'daki arkadaşlar da bilmiyor. Ve gerçekten de konuşan Hamdoş. Benim için müthiş bir şeydi. Hayatımın en heyecanlı anlarından birisini yaşadım. Peşinden Mehmet Ali Aybar'ın konuşması geldi. Meğer onun da kaydı varmış. Peşinden Rıza Kuas'ın konuşması geldi. Rıza Kuas da çok önemli bir işçi lideri bildiğin gibi. Şimdi bunları görünce ben tabii havalara uçtum. TÜSTAV'ın farkında olmayışı da, onlar tabii piyasada o ses kaydını dijitale çevirtmişler. O bantların da 4 tane izi oluyormuş meğerse. Yani 4 farklı kayıt yapılabiliyormuş. Hani kasetlerin 200 var, bu bantların 400 varmış. Farklı yüzlere yapıldığı için kayıtlar, o piyasada bu işi yapanlar farkına varamamışlar. Ama bizim meslektaşlarımız, hocalarımız sağ olsunlar o kayıtları şahane bir şekilde dijitalize ettiler. Böylelikle 1960'lı yılların siyaset yıldızı Gaziantep'in bir köyünden Çoban Hamdoş'un ses kaydı da, Mehmet Ali Aybar'ın 65'teki işçiler, ırgatlar diye başlayan unutulmaz efsanevi konuşması da, işçi lideri Rıza Kuas'ın konuşması da bizim kitaba dahil oldu. Şimdi bir konuşmada şöyle geldi. İnternette Yaşar Kemal'in yaptığı bir seçimde, 1966 yılında yaptığı bir seçimdeki bir konuşma vardı ama onun arkasında müzik vardı. Müzikler de çok güzeldi tabii ama o müzikli haliyle bizim kitapla uyumlu değildi. Ben onun da peşindeydim ama biraz ümitsizce peşindeydim. Acaba konuşmanın sadece ses olan kaydını bulabilir miyim diye. Sonra kendisine içtenlikle teşekkür ediyorum. Bir şekilde Serdar Ateşer'e ulaştım. O da bu kaydı kendisine gazeteci Hamdi Ulus'un oğlu Bülent Ulus iletmiş. Kendisi de bana iletti. Böylelikle Yaşar Kemal'in de iki konuşması kitaba dahil oldu. Hiç hesapta olmayan şekilde bizi böyle heyecandan havalara uçuracak şekilde bu konuşmalar kitaba dahil oldu. Şimdi okuyucularımız bütün bu konuşmaları, Kemal Türkleri, Sina Pamukçu'yu, Aybar'ı, Hamdoş'u, Yaşar Kemal'i, Can Yücel'i, Tarık Ziya Ekinci'yi, Muzaffer Karan'ı, Rıza Kuas'ı, bütün bu konuşmaları karekod aracılığıyla telefonlarını, tabletlerini, bilgisayarlarını tutup kitabımızın içinden dinleyebilecekler. Kitabın macerası böyle ama başka maceralar da var. Mesut, o zaman yani o dönemde, o yıllarda dijital bir dünya olmadığı için, Türkiye İşçi Partisi sürekli devlet baskısı altında olduğu için kayıtlar çok korunamamış. Bazı metinlere ulaşmak çok güç oldu. Bazı metinlere hatta ulaşamadığımız metinlerde oldu. Bir de biz yani kitapta bu konuşmaları yapan insanların portrelerine de yer vermek istedik. Evet, yani Aybar'ın, Bora'nın, Çetin Altan'ın, Yaşar Kemal'in fotoğraflarını bulmak, hayat hikayelerine ulaşmak nispeten kolay. Ama tipin öyle adsız kahramanları var ki işte Rahmi Eşsisan gibi mesela. Onların bir fotoğrafına ulaşabilmek için, portrelerini çıkaracak bilgiye ulaşabilmek için günlerce, aylarca didindiğimiz, kararlılıkla peşinden gittiğimiz bir süreç oldu. Böylelikle sonuçta tip adına konuşan 43 kişinin portresinin de, tipin katıldığı 5 seçim artı bir referandumdaki konuşma metinlerinin çok önemli bir çoğunluğunun da içerildiği bir kitaba erişmiş olduk. Çok zorlu bir maceraydı ama çok gönülden, çok candan ve hiç usanmadan çalışıp bu kitabı meydana getirmeye çalıştık. Karınca kaderince siyasal tarihimize ve Türkiye Sosyalist Hareketi tarihine bir katkımız olur ümidiyle. Ayrıca TİP'in de kuruluşunun 60. yılıydı. TİP 13 Şubat 1961'de kuruldu. Ona da denk getirmek istedik. Böyle güzel bir denk gelişti olduğunu düşünüyoruz.
Gerçekten çok güzel olmuş hocam. Emeklerinize sağlık tekrardan.
Hikayelerden bahsettik. Aslında ben bu soruyu daha sonra soracaktım ama öne çekeyim şimdi. Çok önemli hikayeler var bu radyo konuşmalarında. Hamdoş'un hikayesi zaten başlı başına çok önemli. Antep'ten geliyor. Irgat'tı kendisi. Daha sonra Koca Ömer hikayesi var. Yaşar Kemal'in anlattığı. Tako hikayesi var. Can Yücel'in anlattığı bir sokak çocuğunun hikayesini anlatıyor Can Yücel. Tabii şimdi kitabı okurken bir taraftan da günümüze bakıyorum. Günümüzde de benzer bir manzara var. Özellikle mesela Suriyeli göçmenlerin sokaklarda kalması, küçük çocukların sokaklarda kalması. Aslında 1960'larda Tako'nun hikayesinin devam ettiğini gösteriyor bizlere. Bu açıdan çok önemli bir kitap, çok önemli bir çalışma olmuş. Benim için çok anlamlı hikayeler vardı kitapta. Peki sizin bunlar haricinde önemli gördüğünüz hikayeler nelerdir hocam? Bunları alabilir miyiz?
Evet, yani Mesut senin de belirttiğin gibi bir defa Hamdoş'un öyküsü gerçekten ben kitaba yazdığım sunuşta da buna özel bir yer verdim. Hatta Hamdoş'un koskocaman bir fotoğrafını da kullanarak onu ön plana çıkardık. O fotoğrafı <laughs> bulabilmek için de haftalarca uğraştım bu arada, onu da söyleyeyim ama sonuçta ulaştım. Ya çok önemli bir karakter. Hamdoş'un babası bir azap. Kendisi de öyle bir çoban, Gaziantep'in Çapalı köyünden bir çoban ve geliyor burada Ankara'da, yani devletin radyosunu kullanmak, siyasi propaganda amacıyla kullananlar hep işte şiş göbekli, kravatlı, politikacılar, bürokratlar, monşerler. İlk defa Türkiye proletaryasından birisi, bir çoban geliyor Ankara Radyosu'nda oturuyor ve harikulade bir konuşma yapıyor. Radyo kaydını yapanlar bile bundan çok etkileniyor. Şimdi düşünebiliyor musun? Yani Hamdoş radyoda konuşuyor, Balıkesir'de bir subay memleketin gerçek sahipleri uyandı diye askeri gazinoyu ayağa kaldırıyor falan. O kadar etkili oluyor bu konuşma. Ve burada Ankara'da Büyük Sinema'da bu konuşmanın hemen ardından yapılan kapalı salon toplantısında Yaşar Kemal ile Hamdoş el ele sahneye çıkıyorlar. Ve Yaşar Kemal'in orada müthiş bir konuşması var. Gaziantep'ten bir çobanla kör Yaşar, şimdi size birlikte hitap edeceğiz. El ele, el ele, el ele diye. Yani olağanüstü kalabalıklara hitap ediyorlar. Yani bu müthiş bir hikaye. Tabii sınıf bilincinin oluşumu bakımından Hamdoş'un hikayesi çok önemli. Hamdoş 18 yaşına geldiğinde demişler ki Mesut, sana şu adamı vur deseler vurur musun? Demişler. Hamdoş da demiş ki vururum tabii demiş. Niye vurursun Hamdoş? Anam beni karnında 9 ay besledi. Ağam beni 18 yıldır besliyor. Onun için vururum demişti. Ama diyor ki Hamdoş, ben sosyalist olunca öğrendim ki meğerse ağa beni beslemiyormuş, ben ağayı besliyormuşum diyor. Şimdi bu 1960'lı yıllar siyasetinin, Türkiye siyasetinin böyle çok simgesel örneklerinden bir tanesi. Sosyalist düşünceler doğuda bir köye kadar gidiyor ve oradan böyle bir karşılık alıyor ve devlet radyosunda bu karşılığın akisleri dalga dalga yurda yayılıyor. Bu başlı başına müthiş bir hikaye bana sorarsan. Ama senin belirttiğin gibi işte Can Yücel'in anlattığı o mücrim çocuk, öyle söyleyelim, hikayesi. Bana göre yani Türkiye radyolarında belki de yapılmış, iyi düşünülmüş, iyi hazırlanmış, iyi kurgulanmış en iyi konuşmalardan biridir Can Yücel'in konuşması. Ve Yaşar Kemal'in tabii Koca Ömer hikayesi. Şimdi bunlar nereden geliyor? Aslında Türkiye'de bütün sosyalistlerin öğretmeni nihayetinde büyük şairimiz Nazım Hikmet olduğu için onun Memleketinden İnsan Manzaraları kitabında insana değen teoriyi, tecrübeyi, gelecek tahayyülünü, bugünün eleştirisini insanların gündelik hikayelerinden gerçek, yaşayan, dövüşen, ezilen, sömürülen, ağlayan insanların hikayesinden çıkardığı için Nazım Hikmet, 60'lı yılların sosyalistleri de onun izinden giderek radyo konuşmalarına memleketimizden insan manzaraları eklemişler. Bunlara ek olarak Mahmut Makal'ın konuşmasında mesela bir Necip Emmi hikayesi vardır. Kitabın okurlarının mutlaka dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Necip Emmi hikayesi de müthiş bir hikayedir. Şimdi ayrıntılarını anlatmayayım ama istersen.
Spoiler vermeyelim hocam.
Tabii yani bu tipin radyo konuşmalarının etkili olması, işte bol vaatte bulunan, işte aziz vatandaşlarım diye başlayan konuşmalardan farklı olarak bir yandan Türkiye İşçi Partisi'nin bilim kurulu tarafından bilimsel bir özle desteklenen ama bir yandan köylerden, fabrikalardan, doğudan, batıdan, güneyden, kuzeyden insan hikayeleriyle, kadın, erkek, çocuk, köylü, işçi insan hikayeleriyle desteklendiği için ve yepyeni bir söylemle, yepyeni bir bakış açısıyla sunulduğu için çok etkili oluyor. İlk baştan itibaren, yani 1963'teki konuşmalardan itibaren böyle oluyor. Hatta Aybar o konuşmaların ardından işte maya tutmuştur diyor ve tek tek o konuşmaları yapanlara teşekkür mektupları yazıyor. İnsan hikayeleri gerçekten çok önemli Mesut. Senin de dikkatini çekmiş demek ki.
Evet hocam, burjuva siyasetçilerinin radyo konuşmalarıyla tipin radyo konuşmaları birbirinden aslında çok farklı. Siz kitapta da buna değinmişsiniz. Sevgili vatandaşlarım, saygıdeğer vatandaşlarım diye başlayan konuşmalar aslında toplumda bütün eşitsizlikleri gizleyen bir örtü. Ama Türkiye İşçi Partisi bambaşka bir yoldan ilerliyor. İşçiler, emekçiler, köylüler, kadınlar diye başlayarak aslında bambaşka bir hat çiziyor kendine. Peki 1960'lı yıllarda 27 Mayıs'tan sonra özellikle biz radyonun hem tek parti döneminde hem de Demokrat Parti döneminde propaganda aracı olarak kullanıldığını biliyoruz. 27 Mayıs'tan sonra ne oluyor ki ya da 60'lı yıllarda neler oluyor ki devlet radyosu kapılarını tipe açıyor? Kısaca isterseniz buna da değinelim hocam.
Aslında tabii kapılarını tipe açmıyor da yani biraz daha farklı bir hikaye. Tip aralanmış kapıdan öyle bir giriyor ki herkesin böyle gözleri açık kalıyor, öyle söyleyelim. Hikayenin ardında tek parti dönemi var. O dönemde radyo devletin ağzı. Sonra da Demokrat Parti dönemi var. Demokrat Parti muhalefet yıllarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin radyoyu partizanca kullanmasını müthiş bir muhalefetle eleştirmiş. Biz iktidara geldiğimizde bu adaletsizliğe behemahal son vereceğiz diye nutuklar atmış ama sonra kendisi iktidara gelince CHP'nin tek parti devrinden bile beter şekilde radyoyu tekeline almış, diğer partilere kapatmış. Efendim bir de tabii orada uyanıkça bir şey söylüyorlar. İşte başbakan radyodan saatlerce konuşuyor. Ben parti adına konuşmuyorum da ben hükümet adına konuşuyorum, devlet adına konuşuyorum gibi böylesi çeldirici şeylerle tek eline almış. Muammer Aksoy hocamızı burada saygıyla analım. Onun Partizan Radyo kitabında Demokrat Parti'nin radyoyu nasıl partizanca kullandığı çok somut ve çok ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Şimdi o yıllarda radyo böyle olunca yani bir şeye dönüyor radyo. Yani bu biliyorsun Vatan Cephesi'ne üye olanlar tek tek okunuyor falan. Halkı da radyodan soğutucu, yıldırıcı, bütün o partileri radyonun karşısına geçirici bir iktidar dönemi yaşıyor Demokrat Parti döneminde Türkiye. Onun ardından 27 Mayıs Anayasası, daha doğrusu 61 Anayasası diyelim. Yani o dönemin dünyadaki demokratik eğilimlerine, demokratik rüzgarlarına kapılan bir anayasa olduğu için bu anayasayı bir partinin tekeline bırakmayalım. İşte bütün partilere eşit şekilde kullandırma hakkı kullanalım gibi bir çerçeve düzenliyor. Türkiye İşçi Partisi de o çerçeveden giriyor. Aslında tabii 27 Mayıs Anayasası ya işçiler de gelsinler de burada konuşsunlar diye düşünmüyor. Ama daha eşitlikçi, daha adil bir düzenleme yapıyor. Türkiye İşçi Partisi oradan girdikten sonra, o kapıdan bir kez girdikten sonra ne Adalet Partisi, ne Cumhuriyet Halk Partisi, ne Bölükbaşı'nın partisi, ne Milliyetçi Hareket Partisi hiçbiri ve hiçbir zaman tip kadar etkili olamıyorlar. Zaten işte o andan itibaren de süreç içerisinde tipi radyodan kısıtlamak için Haberlerini atlamak, yeni yıl mesajlarını yayınlamamak için pek çok daraltma yapıyorlar, pek çok kısıtlama yapıyorlar. Ama Türkiye İşçi Partisi de onun öneminin farkında. Her yolla dava açarak, şikayette bulunarak, Anayasa Mahkemesi'ne giderek, Yüksek Seçim Kurulu'na başvurarak hakkını sonuna kadar arıyor ve radyodaki hakkını dirhem dirhem sonuna kadar müthiş bir şekilde kullanıyor. Aslında bu işte bir mücadelenin hala devam etmekte olduğunu ve tipin ne kadar kararlı bir şekilde yolunda yürüdüğünü gösteriyor.
Evet hocam, süremizi biraz açtık. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben kitabın kurgusundan kısaca bahsedeyim.
Tabii.
Bir organizasyon yapısından çok birkaç dakika izin verirsen Mesut. Kitap üç temel bölümden oluşuyor. Bölümler şöyle: sesler, sözler ve yüzler şeklinde. Sesler bölümünde partinin radyo konuşmalarına yer veriliyor. Baştan belirttiğimiz gibi bunlar kare kodlar aracılığıyla dinlenebiliyor bazı örnekleri. Sözler bölümünde her seçim döneminde Türkiye İşçi Partisi'nin yayımladığı seçim bildirilerine yer veriliyor. Çünkü seçim bildirileri radyo konuşmalarının da bağlamını kuruyor. Yüzler bölümünde de bu konuşmaları yapan 43 konuşmacının, 3'ü kadın olmak üzere 43 konuşmacının portrelerine yer veriliyor. Başta benim uzunca bir sunuş yazım var. Kitabın sonunda da Atilla Aşut'la yaptığımız bir söyleşi var. Atilla Aşut'un kendisi de iki bakımdan kitap için büyük önem kazanıyor. Birincisi Trabzonlu sağcı, tutucu bir kasabın oğluyken 24 yaşında Trabzon meydanında yürüdüğü sırada bir esnafın radyosundan gelen tipli hatibin konuşmasını kulağına çalındığı için bütün hayatı değişen isimlerden bir tanesi. Meydanda duruyor, sesin geldiği yöne doğru ilerliyor ve bu konuşmanın sahibi olan partiyi arayıp buluyor. İstanbul'a gidiyor. Mehmet Ali Aybar'la görüşüyor. Sonra Trabzon'da Türkiye İşçi Partisi'ni kuruyor filan. Ve 1969 yılında da Türkiye İşçi Partisi adına Devlet Radyosu'ndan enfes bir konuşma yapıyor. Yani tipin radyo konuşmaları aracılığıyla sosyalist olan Atilla Aşut ömrü boyunca da sosyalist kalmıştır. Sonra tip adına radyo konuşması yapan önemli isimlerden bir tanesi haline geliyor. Atilla Aşut'la yaptığımız uzun söyleşi 1960'lı yılların özellikle yerel alanlardaki sosyalist siyasetinin nasıl kendine yollar bulduğu, nasıl ilerlediği, nasıl yükseldiğiyle ilgili çok önemli bilgiler veriyor. Kitabın öyküsü böyle Mesut. Organizasyon yapısı da belirttiğim gibi sesler, sözler, yüzler şeklinde ilerliyor.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yeni çalışmalarınızı tekrar
Ben çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok sağ olun hocam. Değerli izleyiciler, yayınımızın sonuna geldik. Yeni yayınlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.